Merhaba arkadaşlar, Temel Krancıklarına hoş geldiniz. Bugün Super People oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan tamam. Start game diyeyim. O yüklenirken konuşacağım ben de şimdi arkada, dur bekle. Bu arada yeni yıla da girdik. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Sevdiklerinizle, ailenizle, işte çoluğunuzla, çocuğunuzla, hanımınızla, eşinizle, tüm sevdiklerinizle mutlu bir yıl geçirme dileğiyle diyelim. Geçen akşam neydi lan öyle? Adamlar bir şey atıyorlar burada. Havai fişek attılar, pat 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 pat. Yani senenin son günü diye de bu kadar da yani ne bileyim. Yazık ya, yani cidden yazık. Patır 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 patır. Yani o yani havai fişeğe havai fişek ne kadardır ya? Ben bakmadım ama ne bileyim yani ona vereceğin paraya yazık yani. Ben kimse yanlış anlamasın da ben yani şey için diyorum hani, yani at atanlara da bir şey demiyorum da gerek yok yani arkadaşlar böyle şeylere yani. Alt tarafı yıl bitti yani. Bunun şeyi yok başka işte. <clears throat> Ömrümüzden bir sene daha gitmiş oldu işte yani. Bu arada biraz ben herhalde dün şeyde kaldım, soğukta kaldım. Ee, hatta durun ben size şöyle anlatayım. Ee, şimdi benim ee, hatırlarsanız arkadaşlar, hani World Tour'u yaptığım, serilerini çektiğim oyunlar vardı ya, işte Call of Duty'dir, işte ne bileyim ee, Battlefield'dır filan. Onlar hakkında da biraz konuşalım. Şimdi benim bilgisayarım ee, şey oldu. Ona ne derler yani, çökmedi de yani böyle çok şey yapıyordu. Aşırı yavaşladıydı. Ben de onun için bir format çektirmek zorunda kaldım. Formatı yedi. Şimdi daha iyi çalışıyor. Tabi haliyle içinde ne var ne yok hepsi de silindi gitti. Yani serilerden de biraz ben size konuşayım. Şimdi seriler şöyle. Serilerden e, Call of Duty Ghost'ta oynuyordum biliyorsunuz. Call of Duty Ghost zaten şey e, orada bir sorun vardı ya hani. O sorunu ben tam çözemedim. Eee Yani çözdüm çözmeye de şey yapıyor yani oyunu tekrar açtığınız zaman aynı şey, e, oyunun aynı bölümünü açarsanız eğer oyun şey yapıyor. Yani sıkıntı olmuyor ama bu sefer de şey oluyor. Adını sen desene ya. Dur şuraya yatayım.
The game will begin shortly.
He bak yükleniyor. Oyun şey yapıyordu. Ee, yani bölümü tekrar açarsanız bir sıkıntı olmuyordu da ama yine ben biraz oynadım işte. Yine böyle ekran falan gidip geliyordu. Hatta Call of Duty'yi sırf onun için iptal bile edecektim yani. Yani öyle fazla ben hatasıyla şeyle uğraşmayı sevmiyorum. Yok işte bu oyunda bir hata çıktı ben bunu düzelteyim falan. Yani benim indirdiğim oyun hatasız sorunsuz çalışacak arkadaşlar. Ben yani öyle uğraşmaya gelemem yani uğraşmayı sevmiyorum. Battleflight'ı diyecek olursanız Battleflight'te de e, şey oluyordu. Biliyorsunuz Türklerle olan şeyleri tamamladık. E, hikayeleri tamamlamıştık. Sadece işte o çölde geçen bir kadının şeyi vardı, hikayesi. Onu, onu geçememiştim. Orada da treni falan patlatmanız gerekiyormuş. Biraz uğraştım ben. Ama ne kadar kolayda da oynasam o treni cidden e, patlatması sıkıntı. Yani tren gerçekten zorluyor sizi. Öbür bölümde de arkadaşlar şey var. Ee, böyle uçak süren bir karakter var. Avrupa bölgesindeki savaşta şey var. Uçak süren bir adamın hikayesi var. İşte tank süren bir adamın hikayesi var. Bir de şey var. Ee, neydi? Böyle zırh giymiş bir adamın hikayesi var. Böyle çelik çelik yelek neyim giymiş adam böyle. Tam teşkilat donanmış. Yani o da iptal oldu. Ama eğer Battlefield biri merak ediyorsanız e, oynayan abimiz var. Hatta ben size söyleyeyim, siz bakmak istiyorsanız direkt onun videolarına bakarsınız. O da zaten Türkçe oluyor. Türkçe oynuyor. Bu arada eğer o da bizi izliyorsa buradan ona da selamlar olsun. E, gerçek adını bilmiyorum. Ama şey, e, Pinti Panta ismi. E, Pinti Panta diye bir abi oynuyor. Yani onun videolarına bakabilirsiniz arkadaşlar yani. O da zaten bitirmiş oyunu hem. E, biraz da şey hakkında konuşalım, işte oyun hakkında konuşalım. E, işte görüyorsunuz şey falan alıyorum böyle. Çanta manta. Bu yani P U B G'nin oyun motoruyla aynı. Aynı ayarda bir oyun. Ve de çok da güzel bir oyun yani. Hemen şöyle şu mermileri neyim alayım. Keleş mi o? Evet, keleş var. Keleşi hangisiyle değiştirsek? S K S mi mi? S K S'yi bırakayım ben, dur.
Dur, S K S'ye at abi. Atar mısın? Ha? Dur. A K M he. Al abi şu mermileri. Ha, bendeki üçümüz zaten. Bu arada bugün pazar. Acaba şey mi yapsam diyorum. Hani farklı serilere başlasam da. Şimdi bu silah dursun abi. Şöyle. Heh, tamam. Şunu da alalım. Bunu da alalım.
Survival bonus.
Ben hep böyle unutuyorum ya.
Home ground vehicle acquired.
Ne diyecektim ya? Bugün pazar diyordum he. He işte eğitim sistemini falan konuşacaktık. Dur. Eğitim sisteminde de arkadaşlar işte ne yapıyor yani okuyanlar falan? Abiler, ablalar. Eğitim sistemi gerçi bozuldu ya. Yani pandemiden dolayı artık şey yani. Artık yani okullar tatil mi değil mi tam da bilemiyoruz ki.
Survival bonus.
Pandemi, pandemi bizim hayatımızı bayağı değiştirdi. Hatta ilk zamanlar maskesiz bir yere giremiyorsun falan. O neydi ya öyle marketlere falan giremiyordun. Tabi aşının olmadığı dönemleri diyorum ben. Al abi ne var ne yok al sen. Heh. Al abi. Bunu da al. Bunu da al. Bana bir şimdi şey lazım herhalde sadece. Kitim var mı? Kitim yok. O zaman sıçtık. Koş abi. Kit yok. O neydi lan? Ha, bu dördümüş. Bende beş var zaten. Bir de bana acilen şey lazım. Kitinen kask lazım aynen. Lan alan dışında öleceğiz ha şimdi. Konuşmaya daldık. Puh, Allah kahretsin. <laughs> Olmadı ya. Neyse dur yeniden gireriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Lan daldık çeneye var ya.
Dur abi şuradan yeniden. Ha şey dediğim, bu arada bu arkadaşlar mesela biz P U B G'de oynardık hani. P U B G'nin o ilk çıktığı zamanlar, işte daha sonra da mobil falan çıktı ya. Bak şurada şey var, bak matching yazıyor. Bu P U B G'de şey oluyor ya şöyle hani işte şurada yazıyor ya tahmini süresi, bak hemen yükledi. Ama hemen yüklediği iyi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şimdi P U B G'de şey vardı işte tahmini size süre koyuyordu. İşte şu zamanda bulurum diye. İşte kırk saniye sonra oyun başlayacak filan. Bunda yok. Biz mesela P U B G oynardık. Ben yani bazı abilerle, yani abilerimle P U B G oynardım. İşte dışarı filan çıkardık sigara içmeye o yüklenirken. Burada öyle bir şey yok. Adam tahmin koymamış yani, süre tahmini koymamış. Yani pa-, her iki P U B G'de de var yani, hem şey normal P U B G'de de var yani mobil P U B G'de de var. Ama bunda yok. Ama sıkıntı da değil ya. Bu arada ben P U B G hiç şey yapmadım yani. Ben hiç, e, kendi bilgisayarımda P U B G falan oy-, oynayamadım. E, internet kafede oynuyordum.
The game will begin shortly.
Oyun yüklenene kadar işte kapının önünde sigara tüttürüyorduk. Oyun yüklenene kadar şey işte. Bekliyorduk hatta. Sonra tekrar sigara içmeye çıkıyorduk. Daha halen yüklememiş diye filan. Bu arada arkadaşlar, e, şey yapmayı düşünüyorum ben. E, challenge yapmayı düşünüyorum. Challenge'ı da, e, bu videonun altına yorumlarda belirtirseniz siz. Ben hepinizin yor-, yorumlarını teker teker okuyacağım zaten. İşte ne bileyim A K M challenge yap, işte ne bileyim şey yap, S K S challenge yap filan gibi. Ya da oyunu çantasız oyna, çantasız challenge. Ya da işte ne bileyim zırh alma, zırhsız challenge yap, challenge yap filan. Bunları siz bana söyleyin. Ben de duruma göre elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışırım sizlere. Hep altmış kişiyle başlıyoruz ya. Yani ben şu oyunda hiç şey görmedim arkadaşlar. Yani yüzde yüz başladığımızı daha görmedim. altmış dört tane asker var sağ üst köşede. Soldier yazıyor ya.
Ben şöyle en iyisi mi kimsenin gelmeyeceği bir yere atlayayım. Hatta mümkün olduğu kadar da ben çenemi kapatayım. Oynayamıyorum lan yani, sohbette dalıyoruz işte şuydu buydu filan derken. Yani yine sohbet ederiz. Sıkıntı yok da. Şimdi mümkün olduğunca oyuna konsantre olmaya çalışacağım. Evet abi, in şöyle. İn in in. Ananı. Öleceğim sandım lan. Evin üstüne atlamayınca. Gir içeri abi. Hemen. Ha. Al bunları. Al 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 al. Çantayı al. Bunu da al. Al bunları al abi. Al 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 al. Al şunları, zırh mırh neyim. Ne varsa al. Al bunu da. Tamam, güzel. Şunu al. Holografiyi al. İşte ne bileyim şunu al. Al abi, al abi, al abi. Dur. Onu atacağız. Bekle. Şunu al.
Survival bonus.
Nitro acquired.
Survival bonus.
Smart detection acquired.
Boşaldık bunu. Ses çok yakın ha.
Personal supply
Has arrived.
Abi bu adamlar beni yer. Ben şuradan ara kaçayım hala. Dürbünüm yok. Dürbünüm olaydı.
Survival bonus.
Ultimate acquired.
Ne oluyormuş lan dörde bastım mıydı? Dur basak bakayım.
Oo. Biraz aksiyon yaşayalım ya hadi. Sıkıldım ben de zaten böyle dolaşmaktan. Hı. Mermiye de gerek yok da doldura doldura. Dürbünüm yok ya. Neyse dur. Şunu at abi.
Explosion resistance acquired.
Survival bonus.
Bulletproof glass acquired.
Arabama bineyim de gideyim hadi. Gidelim hadi. Nereye bindi lan o?
Survival bonus.
Home ground vehicle acquired.
Hadi bir bismillah diyek.
Survival bonus.
Mounted combat acquired.
Yap abi kitini hemen. Ananı sikeyim ha. Öf. Adamlar oynuyor abi, adamlar oynuyor. Ben ne yapayım? Adamlar oynuyor. Ah, neyse yeter, daha da oynamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte oyun böyle. Dediğim gibi siz yorumlara yazın. Hepinizin yorumlarını tek tek zaten ben okuyacağım. Belirtin siz bana. İşte şöyle challenge yap, böyle challenge yap diye söyleyin. Ben de ona göre bir şeyler ayarlarım yani, elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.